Selamünaleyküm. Şimdi Haşır suresinin Türkçe mealini ezberden okumaya çalışacağım. Bunu yaparken de akılda tutma yöntemlerini kullanacağım. Birincisi at, tavuk, kaplumbağa, gergedan, Nepal aslanı, ıstakoz, zürafa, akrep gibi hayvanlara ait isimleri birbirine hatırlatacak şekilde peş peşe sıralıyoruz. Burada birbirlerini hatırlatmasının sebebi her bir kelimenin son harfiyle bir sonraki kelimenin ilk harfi birbirlerinin aynısı olmasıdır. At T ile biter, tavuk T ile başlar. Tavuk K ile biter, kaplumbağa G ile bitiyor. Gergedan G ile başlıyor. N ile bitiyor. Nepal aslanı N ile başlıyor, I ile bitiyor. Bunun gibi kelimeler birbirini hatırlatıyor. Buna bağlı olarak da her bir ayeti bir kelimeyle eşleştirerek, bir hayvan ismiyle eşleştirerek bir senaryo kuruyoruz. O senaryo o ayeti hatırlamamızı sağlıyor. Böylece sonuçta meali ezberlemiş oluyoruz. Şimdi deneyelim. Birincisi at. Burada ilişkilendirdiğimiz ayet birinci ayet. Göklerden yere doğru bir ip sarkmış ve at ipin bir ucundan tutuyor. Aslında bu ip bir tesbihmiş. Bu tesbihi görünce hemen ezberlemem gereken ayeti hatırlıyorum. Göklerdeki ve yerdeki her şey Allah'ı tesbih etmektedir. O mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. İkinci ayete geçince ise tavuk kelimesiyle eşleştireceğim. Çünkü attan direkt tavuk kelimesine geçiyorum. Tavuk kelimesi de benim ezberleyeceğim ikinci ayetle ilişkili. Hemen manzarayı gözümün önüne getiriyorum. Tavuk bir kalenin içerisinden çıkıyor. Ve bu da bana kalenin içinden çıktığı zaman bu da bana ezberlemem gereken ayeti hemen hatırlatıyor. Çünkü ayet şu: Allah kitap ehlinden inkar edenleri ilk toplu sürgünde yurtlarından çıkarandır. Onlar Allah'a, yani siz onların yurtlarından çıkmayacaklarını sanmıştınız. Onlar da kalelerinin kendilerini Allah'a karşı koruyacağını sanmışlardı. Fakat Allah'ın emri onlara hiç beklemedikleri bir yerden geldi. Allah onların yüreklerine korku saldı. Öyle ki onlar kendi evlerini hem kendi elleriyle hem de müminlerin elleriyle yıkıyorlar. Ey basiret sahipleri, ibret alın.
Bu ikinci ayet. Üçüncü ayete geçerken evet, kaplumbağa kelimesini hatırlıyoruz. Çünkü at, tavuk K ile bittiği zaman üçüncü kelimemi de hemen hatırlıyorum. Kaplumbağaydı üçüncü hayvan ismi. Hayvan ismi de bana manzarayı gözümün önüne getiriyor. Manzara kaplumbağa elinde ağzında iki tane mektup götürüyor. Bu manzarayı görür görmez hemen ezberlemem gereken ayeti hatırlıyorum. Kaplumbağa neden iki tane mektup götürüyor ağzında? O da şu. Allah onları eğer yurtlarından çıkartılmalarına hükmetmemiş olsaydı onlara mutlaka bu dünyada azap edecekti. Onların ahirette ise onlar için cehennem azabı vardır. Şimdi kaplumbağanın elindeki birinci mektup onların bu dünyada yerlerinden, yurtlarından sürgün edilmelerine dair bir hüküm yazılıymış. Diğer mektupta onların bu dünyada azap görmelerine dair bir hüküm yazılıymış. Kaplumbağa birinci mektubu veremezsem ikinci mektubu veririm diyerek ağzına götürüyormuş bu mektupları. Bu manzarayı ben görür görmez hemen ezberlemem gereken ayet aklıma geliyor. Eğer Allah şayet onlar hakkında bu dünyada yurtlarından sürülmelerine hükmetmemiş olsaydı bu dünyada onlar için mutlaka azap edecekti onlara. Fakat onlar için ahirette de cehennem azabı vardır. Evet. Şimdi kaplumbağadan kelimesinden bir sonraki kelimeyi hatırlamak için kaplumbağa kelimesinin son harfine bakıyoruz. G ve hemen bir sonraki hayvan ismini hatırladık. Gergedan. Gergedan deyince de bir gergedan dişlerini açıyor. Ağzını açıyor ve ağzının üst dişlerinde Allah ismi yazıyor. Alt dişlerin üzerinde de azap kelimesi yazıyor. Bu da bana ve Allah'ın azabına uğrayanları bu gergedan yiyerek öldürüyormuş. Ve bu manzara hemen bana ezberlemem gereken ayeti hatırlatıyor. Onlar için Allah'ın azabı. <clears throat> Bunun sebebi onların Allah'a ve peygamberine karşı gelmeleridir. Bilin ki kim Allah'a karşı gelirse Allah'ın azabı çetindir. İşte ezberlemem gereken ayet de bu. Bu manzara hemen benim gözümün önüne bu ayeti getirdi. Bir sonraki ayeti, ezberlemem gereken ayeti hatırlamam için yapmam gereken şey çok basit. Gergedanın hangi harfle bittiğini düşünmek. I harfiyle bitiyordu. O halde bir sonraki kelime de ıstakozdur. Istakoz deyince de hemen gözümün önüne bir manzara geliyor.
Bu manzarada ıstakoz elinde bir anlaşma metni almış ve bir kaleye giriyor ve orada kafirlerin komutanına bu anlaşmayı imzalatıyor. Ve bu anlaşmada bir tapu varmış ve tapuyu imzalattırıyor ıstakoz. Ve bu tapu da peygamberin üzerine tapulanmış oluyor kafirlerin kalesi. Ve sonra ıstakoz bunu peygamberimize getiriyor. Peygamberimiz savaşmaksızın kalenin tapusunu almış oluyor. Bu manzara hemen benim gözümün önüne gelir gelmez ben de ezberlemem gereken ayeti hatırlamış oluyorum. Onların mallarından Allah'ın peygamberine savaşmaksızın kazandırdığı mallar için siz at ve deve koşturmuş değilsiniz. Fakat Allah dilediği kimselerin üzerine peygamberi salıvererek onları üstün kılar. Allah'ın her şeye hakkıyla gücü yeter. Bu ayeti de böyle hatırladıktan sonra bir sonraki ayete geçmek istiyorum. Yapmam gereken şey yine çok basit. İstakoz Z ile bitiyor ve bir sonraki harf Z olduğu için bir sonraki hayvan ismi zürafa olacak. Zürafa der demez de gözümün önüne bir manzara geliyor. Zürafa benim gözümün önündeki manzarada kafirlerin mallarını alıp 5 tane paya ayırıyor. Bunlar kimler? Malları sahiplerine dağıtıyor. Bu ayette kime malların, ganimet mallarının kime dağıtılacağına ilişkin hükümler var. Bir sonraki ayet böylece hatırıma gelmiş oluyor. Ayet şu. <clears throat> Fethedilen memleketlerin ahalisinden Allah'ın peygamberine kazandırdığı mallar Allah'a, peygamberine, onun yakınlarına, yetimlere, yoksullara ve yolda kalmışlara aittir. Allah bu mallar içinizden zenginlerin arasında dönüp dolaşan bir servet haline gelmesin diye böyle hükmetmiştir. Peygamber size her neyi verdiyse onu alın. Her neyi size yasakladıysa ondan vazgeçin. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz ki Allah'ın azabı şiddetlidir. Bu ayeti de böyle hatırladıktan sonra bir sonraki ayete geçmek istiyorum. Yapmam gereken şey yine aynı. Zürafa kelimesi A ile bittiği için bir sonraki hayvan ismini hatırlamak benim için çok kolay. Akrep. Peki akrep ile ilgili bir manzara gözümün önüne getirmem gerekiyor. Hemen onu düşünür düşünmez o manzara gözümün önüne geliyor. Bir akrep şeklinde büyük bir kasa var. O kasanın içerisinde de mallar var ve bu mallar da yoksul muhacirlere veriliyor. Bir sonraki ayet yoksul muhacirler hakkında.
İşte <clears throat> o mallar özellikle Allah'tan bir lütuf ve hoşnutluk umarak ve Allah'ın dinine ve peygamberine yardım ederken yurtlarından ve mallarından uzaklaştırılmış fakir muhacirlere aittir. İşte onlar doğru kimselerin ta kendileridir. Böylece ezberlemem gereken ayeti de ezberledim ve bir sonraki ayete geçebilirim. Bir sonraki ayeti hatırlamam için yine akrebin P harfiyle, akrebin en sonunda yer alan P harfiyle başlayan hayvan ismini düşüneceğim ve panteri bulacağım. Panteri bular bulmaz da panterle ilgili manzara gözümün önüne geliyor. Müslümanlardan birisi panter derisinden yapılmış bir elbiseyle dolaşıyor ve muhacirlerden birisi de çıplak ve üşüyor. Hemen üzerindekini çıkartıp o muhacire giydiriyor. Halbuki kendisi de başka elbisesi yok ve kendisi üşüyor. Bu fedakarlık manzarasını görür görmez hemen ezberlemem gereken ayeti hatırlamış oluyorum. O da şu. Daha önce yurtlarından, onlardan daha önce o yurda yerleşmiş olan ve gönüllerine de imanı yerleştirmiş olanlar hicret edenleri severler. Onlara verilen mallardan dolayı herhangi bir rahatsızlık duymazlar. Kendileri son derece ihtiyaç içinde bulunmuş olsalar dahi onları kendilerine tercih ederler. Kim kendi nefsinin hırsından ve cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa ermiş olanlar ta kendileridir. Bu ayeti de şükürler olsun Allah'a başarıyla hatırladım. Bir sonraki ayete artık geçebilirim. Bir sonraki ayeti hatırlamak için yapmam gereken şey çok basit. Panter kelimesinin ne ile bittiğini düşüneceğim. R ile bitiyor. Peki R ile hangi harf, hangi hayvan ismi başlıyor? Bunu da düşündüğüm zaman rengeyiğinin ismi aklıma hemen geliyor. Rengeyiği der demez de onunla ilişkilendirdiğim manzara gözümün önüne geliyor. Bu manzarada rengeyiği bir insanın kalbine girmiş ve bu insan da o kalbinden o rengeyiğinin boynuzlarını çıkartıp atıyor. Ve o kişi Müslümanlara karşı düşmanlık besliyordum şimdiye kadar. Bu rengeyiğinin boynuzları sebebiyle artık Müslümanları sevebilirim diyor. İşte bu manzara hemen bana ezberlemem gereken ayeti hatırlamamı sağlıyor. Ezberlemem gereken ayet şöyle. Onlardan sonra iman edenler şöyle derler. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. <clears throat> Sen kalbimizde onlara karşı hiçbir kin bırakma, tutturma.
Şüphesiz ki sen çok bağışlayıcısın, çok merhamet edicisin. Bunu da doğru hatırladıktan sonra bir sonraki ayete geçebiliyoruz. Rengeyi kelimesi ile bittiği için bir sonraki hayvanın ismi inek olduğunu anlıyorum. İneği de gözümün önüne getirir getirmez onunla ilişkili manzarada gözümün önüne gelmiş oluyor. Bir kafir ineğin üzerine elini koyarak yemin ediyor. O kafir ineğe tapanlardan birisiymiş ve ineğin üzerine yemin ediyor. Ettiği yeminde diğer kafirlere yardım edeceğini vaat ediyor. Bu bana ezberlemem gereken ayeti hatırlamamı sağlıyor. İnkar edenlerden, Ehl-i Beyt'ten inkar eden kardeşlerini yemin ederek ben size yardım, size karşı eğer savaşılacak, eğer size karşı, siz eğer şehrinizden çıkartılacak olursanız biz de sizinle beraber çıkarız. Mutlaka sizinle beraber çıkarız. Size karşı hiçbir hükme boyun eğmeyiz. Asla boyun eğmeyiz. Ve size karşı savaşılacak olursa mutlaka size yardım ederiz diyerek münafıklık yapanları gördün mü? Halbuki Allah onların yalancı olduklarına şahitlik eder. Bu ayette böyle hatırladıktan sonra bir sonraki ayete geçerim. Ancak ben bu videoyu çekerken 15 dakikayı neredeyse doldurmak üzereyim. Ve bu kadar uzun bir video çekmeyi aslında ben de düşünmüyordum. Sadece burada benim göstermek istediğim şey, ayetin ezberlerken hangi yöntem ve teknik kullanılabileceğine dair bir yaptığım çalışmayı size göstermek istemiştim. Beni eğer izlediyseniz teşekkür ederim. Eğer beni örnek alırsanız size teşekkür ederim. Siz de bunun gibi çalışmalar yapmaya ve değişik yöntemler bulmaya ve yaptığınız bulursanız eğer o yöntemleri paylaşmaya davet ediyorum. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Allah Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye çalışanların hepsine yardımcı olsun. <clears throat> Allah hepinizden razı olsun.